Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve bu videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl TikTok'ta çok ucuz bir şekilde nasıl takipçi, beğeni, izlenme nasıl satın alabiliriz? Bugün bundan bahsedeceğim ve kanıtlı bir şekilde bugün bu hesabımıza arkadaşlar takipçi yollayacağız. Ve şu an sekiz bin yüz altmış dokuz adette takipçisi bulunmaktaymış. Hadi o zaman nasıl takipçi satın alabiliriz? Bugün hemen ona geçelim. Arkadaşlar ilk önce açıklamadaki verdiğim linkten medyamarketim nokta net adlı siteye giriyorsunuz. Siteye direkt açıklamadan ulaşabilirsiniz. Siteye girdiğinizde anlık ucuz kaliteli hizmetler vesaire olduğunu burada yazmakta arkadaşlar ve neden Medya Marketim dediğimizde ise kullanıcı dostu paneli, dünyanın hatta Türkiye'nin en ucuz panellerinden birisi ve güvenli üç D güvenilir bir şekilde ödeme seçeneği de bulunmakta. Arkadaşlar direkt, ıı, açıklamadan siteye giriyorsunuz ve buradan kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Kullanıcı adı, e-mail, ad, soyad, telefon numarası ve şifremizi yazarak siteye kayıt oluyoruz. Buraya herhangi bir TikTok bilgilerimizi yazmıyoruz. Buraya rastgele bilgiler ile de kayıt olabilirsiniz. Buradan kayıt olduğumuz bilgilerle kullanıcı adı ve şifreyi buraya girerek giriş yapa tıklıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere güzel bir arayüz bizi karşıladı. Ve arkadaşlar bugün sizlerle takipçi siparişi vereceğiz. Ve öncelikle tanıtımını yapayım. Arkadaşlar ilk önce siteye bakiyemizi yüklüyoruz ve oradan sonra kategoriden gördüğünüz üzere Instagram Türk beğeni, yabancı beğeni, bot beğeni, aşağı doğru indiğimde TikTok beğeni izlenme, garantili takipçi, Türk takipçi, canlı yayın izlenmesi, YouTube abone, Twitter, her şey bulunmakta arkadaşlar sitede gördüğünüz üzere. Öncelikle bakiye eklemeden bahsedeyim. Yöntem seçiyorsunuz burada, kredi kartı veya havale E F T vesaire vesaire arkadaşlar. Ben şu an gördüğünüz üzere elli beş T L bakiyem bulunmakta. Önceden ben bakiyemi yüklemiştim arkadaşlar. Ve siz de bakiyeyi yükleyebilirsiniz istediğiniz miktarlarda. Ve arkadaşlar bunları yükledikten sonra yeni sipariş kısmından sipariş verme ekranına hep beraber geleceğiz arkadaşlar. Buraya geldim ve kategori yazan kısma tıkladım. Aşağı doğru iniyorum hemen buradan. Buradan baktım TikTok otuz gün garantili takipçi diyor. Buradan arkadaşlar baktım şöyle yetmiş beş liralık bir tane servis var. Bundan satın alacağım veya siz istediğinizden alabilirsiniz. Bundan da arabilirsiniz. Bakıyorsunuz arkadaşlar şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere ve ben buradan otuz gün garantiliden alacağım. Şundan alacağım arkadaşlar ve bağlantı diyor. Direkt kullanıcı adını da kopyalayabilirsiniz veya bağlantıyı fark etmiyor kesinlikle. Miktar diyor. Örnek ben burada şu an kaç tane yazacağım? iki yüz tane yazıyorum arkadaşlar ve on beş T L ödeyeceğim ve sipariş vere tıkladım. E, siparişimiz alınmış. I D'si, hizmet, bağlantı, miktarı, tutar burada bulunmakta arkadaşlar. Bunu siparişlerim kısmından takip edebiliriz. Gördüğünüz üzere siparişimiz alınmış ve önceden yaptığımız olan siparişlerini de tamamlandı olarak görebilirsiniz. Buradan detaylardan detayını, e, vesaire görüntüleyebilirsiniz. Şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Takipçi vesaire gelme durumu vesaire var mı? Bugün hemen kontrol edelim arkadaşlar.
Ve şu an herhangi bir artış yok. Ama az sonra artış olacaktır. Ben hemen videoyu durduruyorum. Artış başladığında hep beraber görüntüleyelim. Ve arkadaşlar aradan bir dakika bile geçmedi. Geçtiyse de zaten bir dakika geçmiştir. Ve şu an gördüğünüz üzere iki yüz adetten azıcık daha fazla takipçilerimiz anlık olarak hesabımıza yansıdı. Siz de direkt hesabın takipçini vesaire görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu hesabı direkt TikTok'ta vesaire aratabilirsiniz. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzda kanıtlı bir şekilde nasıl takipçi satın alabiliriz, bugün bundan bahsettim arkadaşlar ve hemen siz de açıklamadan siteye kayıt olup siteden sipariş verebilirsiniz ve bugünlük bu videom bu kadardı.